Merhaba arkadaşlar ve iyi çalışmalar. Bugün sizlerle birlikte bir bölme bölünebilme sorusu çözeceğiz. Önce soruyu okuyalım. Bir A doğal sayısının kırk dört ile bölümünden kalan otuz sekizdir. Bu A sayısının on bir ile, on bir ile bölümünden elde edilen bölüm ile kalanın toplamı hangisi olabilir şeklinde varsayımlı bir soru sorulmuş. Öncelikle verilenleri bir yazalım. Bir A sayısı var. kırk dörde bölünmüş. Bu durumda kalan otuz sekizmiş. Bize sorulan soru ise A sayısını on bire böldüğümüz zaman bölüm ve kalanın toplamının ne olabileceği. Öncelikle burada şuraya bir x dersek A sayısının kırk dört x artı otuz sekiz olduğu söylenebilir. Bu durumda burası on bire bölündüğü zaman zaten şurası on bire tam bölünür. on birin katıdır. Burası da on bire bölündüğü zaman otuz üç artı beş şeklinde yazarsam on birin katıdır. Kalan beş olacak burada. Kalanı bulduk. Peki bölüm hakkında ne söyleyebilirim? kırk dört x artı otuz sekiz ifadesini on bire bölersek, ister polinom bölmesi yapınız, İsterseniz direkt on bir ile parantez alın bir şekilde. Demek ki yaptığım otuz üç artı beş gibi. on bir parantezini alırsam dört x artı üç gelir artı beş gelir. Bu durumda şurası bizim bölümümüz olmaz mı arkadaşlar? Bakın burası bizim bölümümüz olur. O zaman dört x artı üç formatında olması lazım bizim bölümün. Bu durumda dördün bir katının üç fazlası olacağına göre ne olabilir? yedi olabilir veya üç olabilir, yedi olabilir, on bir olabilir, on beş olabilir. Bu şekilde giden sayılardır arkadaşlar. O halde buradan on beş, buradan beş seçersek cevap yirmi olabilir. Cevap yirmidir deriz. Ya da dört x artı üç ile beşi toplarsak dört x artı sekiz yapar. Yani cevap dördün bir katının sekiz fazlasıdır. Yani bir dördün katı olmalıdır. Bu da sadece yirmide sağlıyor gördüğünüz gibi. Görüşmek üzere, iyi çalışmalar arkadaşlar.